Bugün sizlerle mis gibi kokusuyla tam bir yaz kurabiyesi tarifi paylaşacağım. Çilekli kurabiye yapıyoruz. Öncelikle güzelce yıkayıp kuruladığımız çilekleri minik küpler halinde doğrayalım. Ben şu anda 12 tane çilek kullanıyorum. Sayıyı çileklerin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra çilekleri 2 tane kağıt havlu arasına alalım. Böyle benim yaptığım gibi üzerine hafifçe bastırarak fazla suyunu alalım. Şimdi çilekleri bir tabağa aktarıp üzerine bir yemek kaşığı un ilave edip nazikçe karıştırarak çilekleri una bulayalım. Diğer taraftan yoğurma kabına oda sıcaklığındaki 125 gram tereyağı, çeyrek su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, yarım su bardağı toz şeker, bir fiske tuz ve bir paket vanilyayı alarak malzemeleri spatula yardımıyla güzelce karıştıralım. Toplamda kullanacağımız 2 su bardağı unun bir kısmını ve yarım paket kabartma tozunu da ilave ederek spatula ile karıştırmaya devam edelim. Kalan unu da kontrollü bir şekilde ekleyerek kurabiye hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Un miktarı unun cinsine göre ufak tefek farklılıklar gösterebilir. Bu sebeple unu yavaş yavaş eklemenizi tavsiye ederim. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamur toparlandıktan sonra içerisine yarım su bardağı damla çikolatayı da ilave ederek tekrardan yoğuralım. Son olarak una buladığımız çilekleri de hamurun içerisine ekleyip nazikçe yoğuralım. Bu aşamada yoğururken çok fazla güç kullanıp çilekleri ezmemeye dikkat edelim. Şimdi hamurdan cevizden biraz daha büyükçe parçalar koparalım ve toparlayarak kurabiye şeklini verelim. Şekillendirdiğimiz kurabiye hamurlarını pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine aralarında biraz boşluk kalacak şekilde yerleştirelim. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında 15 dakika kadar kurabiyelerimizi pişmeye bırakalım. Pişme süresi kullandığınız fırına göre farklılık gösterebilir. Kontrollü olmanızda fayda var. Sürenin sonunda fırından aldığımız kurabiyeleri oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirelim. Daha sonra servis edelim. Mis gibi çilek kokusu ve görünüşüyle herkesten tam puan alacak gerçekten çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Ben bu ölçülerle gördüğünüz boyutta toplamda 19 tane kurabiye elde ettim. Kurabiyelerin boyutuna göre sayı farklılık gösterebilir. Şöyle bir tanesini bölerek içinde sizlere göstereyim. Bu kurabiye tarifini özellikle çocukların çok seveceğini düşünüyorum. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.